Merhaba arkadaşlar, ben Akın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayatın karmaşasında nasıl sakin kalabilir ve üzüntüden uzak durabiliriz sorusuna dair güçlü bir bakış açısına odaklanacağız. Stoacı felsefe. Videoya geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler. Bazı insanlar bu hızlı ve zorlu dünyada bile nasıl hiçbir şeyin rahatsız etmediğini sakin bir şekilde yaşayarak gözlemleyebilirler. Peki, bu nasıl mümkün olabilir? İşte cevap, Stoacı felsefede gizli olabilir ve sizi bu sırla tanışmaya davet ediyorum. Kendinizi devasa bir zorlukla baş başa bulduğunuzu düşünün. Umutsuzluk omuzlarınıza ağır bir yük gibi binmiş durumda. İşte bu anlarda tarihi öğretiler rahatlatıcı bir ışık saçarak ortaya çıkıyor. Marcus Aurelius gibi Stoacı filozoflar kendi zorluklarıyla yüzleşmiş olabilirler. Ancak onları gerçekten özel kılan zorlukları nasıl karşıladıklarıdır. Aurelius, düşüş yaşadığında bile tavrımızı seçebilme gücüne sahip olduğumuzu vurgular. Bu önemli bir özgürlüktür. Çünkü öfke ve umutsuzlukla karşılık verme veya sakin kalarak çözüm bulma seçeneğimiz olduğunu hatırlatır. Stoacı dayanıklılık, duygularımızı inkar etmek değil, onlarla yapıcı bir şekilde baş etmektir. Bu yaklaşım, bizi kendi hikayemizin kahramanı yaparak içsel gücümüzü ortaya çıkarır ve duygularımızın bizi kontrol etmesine izin vermez. İlişkilerdeki ihanet gibi zorlu durumlarla karşılaştığımızda metanetli öğretiler bize özgürlük hakkında düşünme fırsatı sunar. Epiktetos'un söylediği gibi, kontrol edebileceğimiz ve edemeyeceğimiz şeyleri anlamak, başka bir kişinin eylemlerini değil, tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi anlamamıza yardımcı olur. Stoacı ayrılık, duygularımızı bastırmamızı değil, geçmişi değiştiremeyeceğimizi kabul etmemizi ve nasıl tepki vereceğimize karar verme gücümüzü vurgular. Bu süreç, kişisel gelişimimiz için bir fırsat sunar ve ihanetin yaşamımızı ve öz saygımızı tanımlamasına izin vermez. Şimdi, uzun yıllar boyunca sadakat ve çaba gösterdiğimiz bir profesyonel ilişkiyi düşünelim. İsimsizlik ve hayal kırıklığı hissi, niteliksiz bir meslektaşın yönetiminde büyüyebilir. Bu durum, değerli öğretilerin rehberliğiyle bir perspektif kazanmamıza yardımcı olabilir. Marcus Aurelius'un ifade ettiği gibi, gücümüz dış olaylarda değil, zihnimizdedir.
Et buğdayının haksız tanıtım durumu perspektifi bizi rahatsız etmeyecek şekilde davranmayı ifade eder. İş performansımızı etkilemesine izin vermez ve haksızlık duygusunu inkar etmek değil, onun üzerinde kontrol sahibi olmaktır. Dış etkenlerin bizi etkilememesi için seçim yapabiliriz. Kendi profesyonel yolculuğumuza odaklanarak, stoacı ilkeleri uygulayarak zorluklar arasında özgürlük bulabiliriz. Dayanıklılık ve tarafsızlık içsel gücümüzün bir ifadesidir. Bilgi bombardımanına karşı etkili bir şekilde durabilmek, günümüzde bilgisayar başında geçirdiğimiz zamanın ve sürekli dikkat dağıtıcı unsurların etkilerini azaltabilir. Dış etkenlere karşı direncimizi geliştirerek anlam ve tatminin kaynağını içsel olarak bulabiliriz. Modern dünyanın bize sunduğu geçici kaygılara kapılmadan içsel hedeflerimize ve değerlerimize bağlılığımızı sürdürebiliriz. Hiçbir şeyin bizi etkilemediği gibi davranmak, dikkatimizi gerçekten önemli olan şeylere odaklayabilmemiz anlamına gelir. Dünyayı gözden kaybetmek anlamına gelmez. Bunun yerine dış taleplerle içsel denge arasında sağlam bir uyum sağlamak önemlidir. Sürekli dikkat dağıtıcı unsurlar ve yüzeysel etkiler karşısında gösterdiğimiz dayanıklılık ve öz kontrol, hayatın her anında bizimle olacak ve bize daha fazla mevcudiyet kazandıracaktır. Bilgi bombardımanı ve huzur bombardımanı arasında anlam ve denge bulabilmek, Stoacı felsefenin bize sunduğu bir diğer önemli perspektiftir. Kaosun ortasında huzuru bulma sorusu, içsel odaklanma ve direnç geliştirme ile cevaplanabilir. Dikkatimizi dağıtan etmenlere karşı koyarken, anlık duyguların ve önemsiz endişelerin hayatımızı kontrol etmesine izin vermemenin değeri büyüktür. Eğer videoyu beğendiyseniz, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.